Merhaba, ben İdil. Babanın amiriyim.
Amir ne demek?
Babanın üstüyüm. Yani babam benim emrimde çalışıyor. Benim iznim olmadan hareket edemiyor demek.
Hadi kızım geç oldu, evimize gidelim.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de Sofia.
Ne güzel bir ismin var.
Teşekkür ederim. Yunan ismi. Ben Yunanlıyım da.
Ne? Yarı Yunanlı. Diğer yarısı da Türk. Yani doğal olarak Adanalı oluyor.
Adanalı mı?
Ne oldu hanımefendi, beğenemedin mi? Bundan sonra sana birisi nerelisin diye sorduğunda Adanalıyık diyeceksin.
Selanikliyik desem?
Ya kızım hiç Selanikliyik Allah'ın adamıyık diye bir laf olur mu ya?
Ne?
Yürü yürü hadi yürü.
Bir kızınız olduğunu bilmiyordum.
Vallahi ben de bilmiyordum. Yani yeni öğrendim.